Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Kafa topu sponsorumuz oldu. Çok teşekkür ederiz. Kafa topunu ben çok seviyordum ve dün akşam bir mesaj aldım ve artık yeni sponsorumuz. Arkadaşlar bu benim eski şeyim, hesabım. Böyle yani daha değişik. Şöyle bir oynayalım bakalım arkadaşlar. Şu an ligde ikinciyiz. Hiç mağlubiyetimiz, bir beraberliğimiz var. Arkadaşlar o adam 6 puan şeyini kullanarak yaptı. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Adım Talha Bet 261. Tamam abi, başla yani, başla. Hadi bakalım, hadi bakalım. Böyle çekeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe diye bir kulüp beni istedi. Geldim.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Ercan Taner abi ısınacak. O yüzden ben çok konuşmayacağım.
Ve karşılaşma başladı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Oyuncu yerinde duramıyor. Havadan vurdu.
Vurayım ve gol. Arkadaşlar sağdaki benim yani şu an.
Kafasıyla vurdu.
Golü atan benim Talha Bey 261, bu benim.
Ve top ağlarda. Ters yön kullanıldı.
Ters yön ya abi, ters yön yaptı adam.
Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş.
Böyle çekeyim abi.
Rakibi yerden at.
Yerden vurayım. Ye sen şu golü ye.
Rakip kaleye yapamadığını güçten engellendi. Şimdi ne olacak?
Ne olacak abi böyle?
Süper kurtarış. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden yuvarladı.
Vurayım abi üstten. Oha.
İnanılmaz bir gol.
Sen istedin bu.
Nefis. Toplar çoğaldı.
Ulan toplar.
Doğru top verdi ve işte gol.
Ya.
Maç basket maçına döndü.
Çok şanslısın aynen kardeşim.
Arda arda goller. Yerden gol peşinde. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Maçı yarıladık. Şansını kafayla denedi.
Kafa yine direkt.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Fark bir.
Ya abi direkt de direkt ya.
Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Ne oluyor oğlum?
Kalede çok bekliyor.
Oha.
Hakem uyarabilir. Bakalım buradan bir geri dönüş izli. Skor 3-3.
Abi nasıl ya?
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Atamadık. Yes.
Süper bir gol.
Kendi kalesine.
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, top filelerde. Buz kesti. Buzlama kullanı.
Yes. Bunu yapmam gerekiyordu 3 elmas.
Vurdu ve gol.
Çünkü oyun.
Ceza sahasına doğru.
Hop vurayım abi. Hop vurdum.
Güzel çıkardı.
Ya nasıl direkt?
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Aha kendine çarptı. Ezik.
Heyecanlı maçta son saniyeler.
Attım yerden. Üstten vurayım.
Havadan vuruş.
Ye.
Ve gol! Gözler artık hakemde. Topu sürüp gole.
Arkadaşlar 7-5 yendim.
O yüzden mutluyuz. O yüzden abi dur. Ha şöyle 5'te 5 gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Ve Adele Fex geldi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Türkmüş herhalde. Hadi bakalım. Arkadaşlar istek atabilirsiniz. Kulübe de katılabilirsiniz.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Kulübün adı Fenerbahçe.
Ve işte ilk gol.
Fenerbahçe değil, Fenerbahçe. 1-0 mağlup başlıyoruz.
Top sürerek gol peşinde.
O yüzden ya sen beni kandırmaya çalışırsın abi.
Gol, gol, gol.
Hani kol bozuk.
Sürekli 90'ı görüyor.
Hop. Al sana bir kol bozuk.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Dur.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Gel gel. Gel abi. Gelsene oğlum. Hop.
Ceza sahasına doğru.
Kafa dur, kafa vuracağım.
Harika kurtardı.
Kafa.
Direğe maalesef kendi kalesine gol attı.
Gol.
Güç engelleyici kullandı. Yerden gol peşinde.
Engellesem ne olacak abi? Kullanmayacaktım ki şimdi. Hop.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Süper kurtarış. Hangisi gerçek top? Klon topları etkisiz hale getirdi.
Oha adam.
Yukarıdan gol peşinde.
Hayır ya.
Durum 2-2.
Yani yapılmamalıydı bu.
Yerden gol arıyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Maçta çekişme var ve iki oyun bu gole şapka çıkar.
Gol kardeşim.
Her şey henüz bitmedi.
Tak.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Oraya çarptı. Ne oluyor abi? Çarpıyor.
Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek.
Çarptı, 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 çarptı. Bir vuruş.
Tam 90'a taktı.
Gol.
Ceza sahasına doğru maçta son düzlüğe gir. Maç şimdi 4-3.
Abi çizgiyi geçmedi ya o. Nasıl geçiyor?
Akıl dolu bir vuruş.
Ya abi kafayı yerden vuruyorum. Vur lan, gel lan.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Hoppa.
Direkleri dövüyor.
Hayır. Hayır. Bir dokunma. Direkt
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Son 10 saniye. Her an her şey olabilir.
kendi kaleme.
Bu direğe yürek dayanmaz. Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım.
Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. O yüzden şöyle çıkalım. Belki bir şey olmuştur. Bakalım. Şöyle ödülü topla diyor. Tamam, toplayayım. Şöyle 2000 altınımı ben bir alayım abi. Şöyle görevler varmış. Allah. Hemen şöyle bir video izledik. Reklam yani. Bir de bundan yapalım. Arkadaşlar ücretsiz paketimizi açıyoruz. Reklam izledim. Açalım, şöyle karakterler çıkıyor. Şimdi buradaki ödülümüzü bir toplayalım. Şimdi bunları toplayalım. 5 elmasla nadir paketimizi açalım. Hızlı hadi, hızlı hadi. 5 kere çıktı. Muhammed Salah çıkıyor. Yeşil krampon oldu. Muhammed Salah bizde var. Evet doğru. O çıkmıştı zaten. Şöyle ödüllerimi alayım. Ödülümü alayım. Şöyle tamam. Bir maç daha atalım o zaman. İkinci olacağız ne yazık ki.
Maça baş... Allah Allah, benim ödül şeyim İlginç. Bakalım kim gelecek? Hayır şöyle ha. Ayda
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Hadi bakalım.
Bakalım kim önce davranacak?
Vurayım abi.
Yeni atak önce süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Bak topu dondurdu ya. O top kaldı. Vurdum. Yine döndü ya. Vurdum.
Önce rakibini durdu. Vurdu ve gol!
Yeter abi, gol olsun.
Yerden yuvarladı. Top büyük, büyük top bastı ama yine de gol yedi. Her yer top. Şimdi ne olacak? Havadan vuruş.
Oo, oo.
Direkten sektirdi.
Bu top bende kalır. Yerden vurayım.
Yerden gol arıyor.
Yerden vurayım abi.
Kafayla şut çıkardı.
Kafa, kafa, kafa.
Kafa vuruşu geldi.
Aa.
Şansını kafayla denedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, gol.
Çaresiz kaldım biraz o yüzden.
Alta doğru vurdu. Artık kalan son 45 saniye.
Tamam. Oo, adam inanılmaz baskı yaptı ve beni çıkamıyor.
Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor.
Gol yiyeceğiz yok. Tamam.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Artık sen de reis o top. Abi.
Skor 3-2.
3 oldu.
Bakalım buradan bir geri dönüş. Oyuncu donduruldu.
Lan nasıl?
Maçın son 30 saniye. Gol, gol, top filelerde.
Abi oradan yukarıdan vurma tuşuna basmıştım aslında.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Aziz Allah, videoyu durduruyorum.
Oyuncu yerinde duramıyor.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.